Sağlık Bakanlığımız Bilim Kurulu tavsiyeleri çerçevesinde koronavirüsü ile mücadele kapsamında Sayın Cumhurbaşkanımız tarafından tüm dış hat uçuşlar durdurulmuştur.
Şehirler arası seyahatler bundan böyle valilik iznine bağlanmıştır.
Açıklamasına istinaden Türk Hava Yolları Genel Müdürü Bilal Ekşi, iç hatlarda pazar çift sıfırdan itibaren sadece sayacağımız şehirlere sefer yapılacağını duyurmuştur. İstanbul, Ankara, Samsun, Trabzon, Erzurum, Van, Diyarbakır, Malatya, Gaziantep, Kayseri, Konya, Adana, Antalya ve İzmir. Tarife kısa süre içinde açıklanacaktır. Doğru habere ulaşmak için bizi takip ediniz.